Adım Farah'ta Tahir'in öldüğünü düşünüp yıkılan Farah, üstüne de Kerimşah'ı gönderdiklerini duyunca bir an her şeyden vazgeçer. Behnam da bunu gördükten sonra Farah'a olan aşkını hatırlayıp ona karşı tavrını değiştirir ve artık daha iyi davranır. Bunu fırsat bilen Farah ise flash belleği alıp ondan tamamen kurtulmanın peşine düşer. Tahir ise Mercan'a inanıp yerini söyleyenin Farah olduğunu düşününce ona kırılır ve boşanmaya karar verir. Ancak Behnam'a olan kini ve intikam duygusu ondan tamamen kurtulana kadar durmayacaktır. Hem Tahir hem Farah Behnam'dan ayrı ayrı kurtulma planı yaparlar. Ancak bir noktada yönleri kesişecektir. Tahir Farah'ın bileğindeki izi gördükten sonra artık gerçeklerin peşine düşer. Bu da onu Farah'la tekrar bir araya getirebilir. Böylece artık şirkete girmesi de daha kolay olan Tahir, flash belleği alıp Farah'ı kurtarmak isteyecektir. Siz de diziyle ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.